Arçelik, iki bin dört yılında dünyanın ilk Türk kahve makinesi Telve'yi tasarladı. iki bin dört yılından bu yana Telve, iki nokta altmış sekiz milyon evde ve kahve servis edilen mekanlarda kullanılıyor. Bugünse Arçelik hem Türk kahve makinesi hem de zengin bir kahve makinesi yelpazesinde üretim yapıyor. Arçelik olarak kahveye olan tutkumuzu, kahvenin hikayesini, Türk kültürünü ve dünyayı nasıl etkilediğini kendi bakış açımızdan anlatmak istedik. yetmiş beş dakikalık doküdrama filmimizde ben Okan Bayülgen kahvenin hikayesinin peşine düştüm. Kahvenin müzik, tarih, edebiyat ve sağlıkla olan birçok bağlantısını öğrenmek için farklı alanlardan ünlü uzmanlarla sohbet ettim. Filmin ana konusu kahve ve makinaların genel anlamda hayatımıza katkıları olduğu için ürünlerimiz başrolde organik şekilde yer aldı. Göz açıp kapayıncaya kadar iki yüz dokuz milyon gösterim, on altı nokta sekiz milyon izlenme, on üç milyonun üzerinde yüzde yüz izlenme ve yüzde doksan altısı pozitif bin yedi yüz yorum aldı ve iki nokta bir milyondan fazla benzersiz izleyici filmimizi izledi. YouTube kanalımıza yedi bine yakın yeni abone kazandırdı. üç binden fazla paylaşım yapıldı. Paylaşımlarda birçok kişi filmin devamını talep etti. Filmimiz YouTube tarafından üç ayda bir en iyi performans gösteren on reklamın seçildiği YouTube Ads Leaderboard'a seçildi. Filmimizin en büyük başarılarından biri de Google ya da YouTube'a marka ismi yazmadan kahve belgeseli yazdığınızda karşınıza çıkan ilk film olması. En önemli başarı ise çalışmanın satış rakamlarına yansıması oldu. İletişim dönemi boyunca Türk kahve makinesi satışlarımız yüzde doksan altı arttı. Diğer kahve makinesi satışlarımız da yüzde altmış arttı. Göz açıp kapayıncaya kadar bir kahve belgeseli yıllarca keyifle izlenebilecek zamansız bir çalışma oldu.